Arkadaşlar, Yeşil Güvercin Kümesi'nden herkese merhaba. Burası Bursa Kuş Pazarı. Ekip olarak geldik buraya bugün. Yalnız bizim her zaman alışılmışlıklardan çok farklı bir pazar var burada. Bakın şöyle gösteriyorum size. Yani burası bildiğiniz pazar gibi. Curcuna, her yer güvercin kaynıyor. İstanbul'u sallamış arkadaşlar. Açık söylüyorum, pazar büyüklüğü olarak İstanbul'u sallamış ama kuş kalitesi olarak sanki istediğim kaliteyi göremedim şu an için. Bakıyoruz, çeşit çeşit kuşlar var. Belli belli ırklar. Ama baska güvercini hiç göremedim. Kolay gelsin abi. Çok farklı ırklar var. Tavuk, işte ufak kuşlardan. Evet, çeşit pazar bir düzensiz. Böyle girişi çıkışı ayrı. Ama enteresandır ki elinde horozla gezen değişik değişik dragonlar. Maşallah. Bu kuşun cinsi dragon Sinan abi. Nasıl ama?
Abi bu dinozordan mı gelme?
Evet, bunların ataları dinozorlar. Gel gel. Gel. Evet arkadaşlar, tavuklar da var. Evet, altta güvercinler var. Burada dönekler. Değişik değişik. Evet, baska bulursam baska almayı düşünüyorum ama yok. Satan yok.
Al buyur.
Evet. Evet. Kasım, ne diyorsun bu işe ya?
Gözleri görmüyor.
Başımız döndü.
Az önce sarı kaçırdık 5 tane ya.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi baska.
Kaça gitti?
280.
5'i. Güzel miydi baskalar?
Hepsi de 10 numara.
Ciddi misin ya? Nasıl kaçırdınız abi?
280'e verdim.
Neyse, devam edelim bakayım. Abi kolay gelsin. Tavuk mu abi bunlar?
Bunlar tavuğun kız kardeşi.
Şunların yüzünü görelim ya. Maşallah. Peki abi bunlar nasıl görüyorlar önlerini?
Allah'ın hikmeti işte bak.
Cinsleri ne bunların?
Buhara.
Buhara. Arkadaşlar cinsleri Buhara'ymış. En azından sormadım diye kızmayın. Altta da var. Abi bu işe gönül vermiş. Kaç yıldır besliyorsun abi? 5 senedir Buhara besliyor abi. Kuşlar uzaktan bakılınca gözlerinin görmediği düşünülebilir ama gözleri görüyor arkadaşlar. Allah'ın vergisi.
Burada bir tane balon var. Ne kadar abi o balonlar? 700 lira. Abi Yeşil Güvercin Kümesi YouTube sayfasında yayınlanacak abi, izlersin. İstanbul'dan geliyoruz. Eyvallah. Devam edelim Özcan. Arkadaşlar burada tavuklar var. Çeşit çeşit, her yanı başka güzellik. Şöyle var mı ileride güvercin var mı da abi? Ha, şu aradan dalalım mı?
Alt tarafı tavukçular. En üst tarafı kanaryacılar.
Eyvallah abi.
Ortası güvercinciler.
Sağ ol abi. Şey yok abi, baska güvercini yok ya.
Kelebek mi?
Yo baska kısa gaga var ya, sarı kısa gaga. Mango baska.
Mangolar değerli.
Değeri artmış. Evet.
Çıkarmıyorlar. Bize baska diyorlar ya, bize mango fındık diyorlar.
Ha biz baska diyoruz abi.
Bunların şu anda en çok revaçta olan kuşlar yani. Beyaz, kırmızı kuyruğu, sarı kuyruğu, mavi kuyruğu.
Sarı sarı olanları var. Sarı akbaş.
Ama yok işte, bulunmuyor abi.
Evet. Selamünaleyküm.
Selam.
Abi şöyle bakalım mı? Kutulardan sürpriz çıkar diyoruz ama.
Aynen, sürpriz çıkıyor kutulardan bazen.
Yok mu baska satan, yok mu baska?
Aa, denk gelmedim ben, gezmedim bugün.
Evet arkadaşlar başımız döndü. Kasım. Abi el ele tutuşun, kaybolmayın, tamam mı? Bizim İstanbul'daki pazarı sallar arkadaşlar burası. Çok büyük. Maşallah. Bursalılar güvercine gönül vermiş resmen. Evet burada Kemal Paşalar. Paçalı kuşlar. Evet. Çeşit çeşit kuşlar var arkadaşlar. Ustam kolay gelsin. Bu kuşların cinsi ne? Şu üsttekilerin. Döneğe benziyorlar ama. Hmm. Muradiye diye bir mahallesi mi var buranın yoksa? Oradakiler çok besliyor herhalde burayı, ismi oraya. Şey yok. Baska yok. Baska, bango. Bulamadım.
İstanbul bangosu kırmızı olan.
Evet. Ha bizim orada biz buna baska diyoruz. Evet. Güzel bir şarabi baska. Var mı? Kolay gelsin dostum. Tipçiler Kasım Özcan'ı çağırsana. Bak onlar da tip besliyorlar ha. Şey yok ya, baska göremedik ya.
Nasıl baska?
Var ya kısa gaga sarı. Evet arkadaşlar Bursa'dan bir abimiz bize eşlik ediyor sağ olsun. Elinde bir tip var. Ne diyor, kırmızı kafa mı? Yalnız arkadaşlar tip kuşu Polonya'nın kuşu. Paçalar sağa sola atmış. Görüyorsunuz.
Çok güzel maşallah. İşler nasıl abi?
İşler güzel ya.
Nasıl iş yaptınız mı? Satış var mı?
Var var.
İyi abi. Kolay gelsin. Yeşil Güvercin Kümesi abi. YouTube sayfası takip edersin.
Kolay gelsin.
Hadi sağ ol. Evet. Arkadaşlar başımız resmen döndü. Bu ne kalabalık, çözemedim.
Tipçi olsaydı burada.
Maşallah. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Pazarı acayip sevdim ha. Kolay gelsin kardeşim. Heh, bak bir tane baska bulduk. Arkadaşlar burada baska yok. Yani satan yok. Herhalde pek ilgi göstermiyorlar. Bir tane gördük çatapata. Bulursak biz de alacağız. Kolay gelsin abi. Bizi tanıyan da çıkmadı henüz. Şöyle. Şuraya bakmıştık değil mi Sinan abi? Şu aradan bir yerden dalarsak güzel olur. Ustam geçebilir miyim şöyle? Eyvallah sağ ol. Evet bir tane hünkâri. Hünkâri değil mi? Ne kadar fiyat abi?
50 lira.
50. Bir değerlenmedi gitti şu kuş be abi.
Ya iyisini iyi paraya satıyorlar. Ya bu yavru bile veriyorlar onu bu paraya.
Evet doğru. Şey yok ya, bango baska. Pazarda hiç yok, göremedim abi. <clears throat> Ne umutlarla geldim ya. Kolay gelsin. Arkadaşlar bir baska bulacağız inşallah. Hedefledik bakalım. Şu aradan da alalım. Evet. Aslan başlar. Levent abi sana sevgiler sunuyorum. Bak burada aslan başçılar var. Demek ki Türkiye'de bir tek sen değilsin. Altta yine Konya bangoları. Burada kırlangıçlar. Evet, Konya, bayağı da Konya bangosu beslemiş abi ha. Baksana hep keşpir meşpir neler neler var. Kardeşim kolay gelsin. Konya bangosu besliyorsun herhalde. Alım satımcı mısın yoksa besliyor musun?
Biz kendi damızımız abi.
<clears throat> Öyle mi? Şunları nasıl yaptın? Neylerle vurdun bunları bu hale getirdin ya? Normalde bunlar böyle atar.
Bizim Balıkesir'de meşhur bunlar.
Balıkesir'den mi geliyorsun?
Aynen, Balıkesir'den gelen şeşlerle martıları.
O zaman bugün ikimiz de gurbetçiyiz ha.
Evet.
Çok güzel. Keşpirler çok güzel arkadaşlar. Çok güzel renkler çıkmış. Daha önce görmedim. Aynı Van'ın kuşlarına benziyor renk olarak.
Bunlar biliyorsunuz orijinal hünkârı. Yine aynı şekilde burada orijinal renkler. Çok güzel. Kardeşim kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Evet, aslan başlar. <clears throat> Abi kolay gelsin. Çok güzel maşallah. Abi aslan başlar kaçtan gidiyor mesela? Şu kuş örnek veriyorum şu. Karabaş.
40 lira diyorum, buna 50 lira diyor.
Abi internette yazıyorlar bu kuşlar ucuz ucuz diye, doğru söylüyorlarmış ya valla. İstanbul'da var ya şu kuşu alamazsın. Dünya para. Kolay gelsin. Evet. Vay be. Arkadaşlar hala tercih edeceğimiz kuşlar göremedik.
Şey geldi. Ne o?
Evet. Bu arada pazarı yukarıdan çekmek gerekirse arkadaşlar bakın pazar dev gibi kocaman. Görüyorsunuz. Bak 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 bak. Dev gibi. Normal bir halk pazarı gibi pazar günleri güvercinlere tahsis ediyorlar. Adana. Çok güzel ha, değil mi? Maşallah. Ne kadar üstad o?
Abi onlar 100 lira beyaz olan. Diğer 50 lira.
Çok güzel. Adana kuşu.
Adana. Performans kuşu.
Yükseliyor mu sağlam?
Yükseliyor.
Beyazları da güzel bunların. Pek bulunmuyor beyazı.
Aynen öyle. Dişi yok diye ondan satıyorum ben onu.
Tolga abi sevgiler saygılar. Bir tane beyaz Adana'ya denk geldim. Şöyle anında iletişime geçebilsek sana alayım bu kuşu. Hatta dur birazdan seni arayacağım abi.
Sıkıntı yok. Çok meraklısıysa hediye de ederiz.
Maşallah babalar gibi.
Sorun yok.
Allah razı olsun. Adanalı mısın abi?
Yok, Bursa'dayım ben. Ama Adana kuşu bakıyoruz. Adana'ya meraklı tabii.
He.
Uzun yıllardır bakıyorum. Bizde çok bunlardan. Fazlasından istiyoruz.
Bunlar fena ya, matkapla indiriyorlar bunları.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Merak varsa sorun yok. İndirim yaparız. Önemli değil.
Anladım. Var mı Adana çok var mı?
Var.
Kaç senedir besliyorsun?
2005'ten beri besliyor.
Ha, siz de mi matkapla indiriyorsunuz aşağıya?
Aynen.
Bunun kanunu bu herhalde.
Kanunu ama biz daha yeni geçtik bu sene. Hani burada daha yeni geçildi yani. Esas kanunu dediğim gibi bu tabii 2-2 posta halinde uçar bunlar.
2-2 uçuruyorlar.
Performans kuşu yani.
Doğru.
Atarsın havaya, çakarsın matkabı, çırpına çırpına bu kuşlar mermi gibi gelir.
Eyvallah. Evet. Doğru doğru. Bende de var bir takım.
Yani. Sıkıntı yok.
Kolay gelsin.
Hoşunuza gittiyse merak da hediye de ederiz.
Allah razı olsun. Sağ ol. Ben baska kuşu arıyorum ya.
Ha.
De pazarda yok, satan yok. Kolay gelsin. Arkadaşlar postalar. Yarışçılar ya. Maşallah hepsi kara kara duruyorlar. Abi kesin yarıştırıyor kuşları. Kolay gelsin abi. Yarışçı mısın abi? Maşallah. Hepsi görüyorsunuz. Şimdi bu kuşların önüne geçmezseniz bu kuşlar çok çoğalıyorlar. Mecbur ara ara abi de satıyor kuşları.
Şöyle devam edelim misin abi? Pazar da çok kalabalık abi. Evet, şöyle yukarıdan çek. Çok güzel. Bu arada bu göğsü İstanbul'dan geliyorum ben.
Aynen.
Özelliği titrekmiş. Bir daha açar mısın? Evet.
Kobra diye geçiyor. Titrek kobra diye.
Evet. Anladım. Bayağı takipçimiz var. Takip edin. YouTube. Bakıyoruz sarı baskalar. İnşallah bulacağız. Bangolar. Arkadaşlar.
Bursa kuşu yalnız en Afyon kuşu çok veriyor.
Tekiyle hepsi aynı. Öyle mi? Bursa kuşuyla alakalı da bilgi aldık arkadaşlar. Yani
Buldun mu şunu?
burada hep Bursa var.
Arkadaşlar 20 yıldır kuş besliyorum.
Ya oynar kuş taklat.
Burada ama bambaşka bir şey söylediler.
Gibi yapmaz.
Kuşlardan belli, kuşa değer verenlerden.
Saç kalmadı kuşa bakmak.
Bize eşlik edecek. Gelsene Sinan abi. Kafa üstü hepsi aynı renk. Yani özellikle Bursa kuşlarıyla alakalı bilmediğimiz bir sürü şey öğren. Uygun arkadaşlar.
Jumbolara baksana.
Bunlar yok abi ya.
Ha. Ercan.